Kickbox.
Kickbox tarihsel olarak karate, Thai boks, Tayland boksu ve Batı boksu sporlarından geliştirilmiş, genellikle kendini savunma amacıyla, tekme ve yumruğa dayalı ayakta yapılan bir dövüş sporudur. 1976'da Avrupa'da yaygınlaşan kickbox, WAKO'nun organizasyonlarıyla gelişmeye başlamıştır. WAKO ivedilikle yeni dövüş sporları için kuralları ve düzenlemeleri oluşturdu ve dünyada özgün bir kickbox federasyonu olarak görevini sürdürdü. Federasyonumuz, 1994 ile 2006 yılları arasında ICSA'ya, Uluslararası Amatör Kickbox Spor Birliği, 2006 yılından itibaren de WAKO'ya, Dünya Kickbox Organizasyonları Birliği, üye olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Kickbox branşları nelerdir? Kickbox 7 branştan oluşur. Point Fighting, Light Contact, Kick Light, Full Contact, LOW Kick, K1 Rules, Müzikli Form. Bunların 4 tanesi tatemide, 3 tanesi de ringde yapılır. Full Contact, Low Kick ve K1 Rules en az 4, 90 x 4, 90 metre en fazla 6, 10 x 6, 10 metre ölçülerde müsabaka alanı olan ring sporlarıdır. Ring sporlarında bütün vuruşlar 1 puan olarak değerlendirmeye alınır. Point Fighting. İki müsabıkın kurallara uygun teknik ve hızla en çok skor puanını elde etmek hedefiyle yapılan bir müsabaka. Point Fighting müsabakasında vuruşlar hafif ve iyi kontrol edilebilir bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Müsabakayı 3 adet hakem yönetir. Bir tanesi orta hakem, iki tanesi yan hakemdir. Puanlama sistemi kafaya tekme 2 puan ve yumruk 1 puandır. Light Contact. Light Contact Kickbox kategorisindeki müsabakalarda çok iyi kontrol edilen teknikler kullanılmalıdır. Light Contact sporcuları orta hakem stop diyene kadar müsabakaya devam ederler. Fakat müsaade edilen hedeflere uygulanırken bu tekniklerin hafif ve iyi kontrol edilmesi gerekir. Müsabakayı 4 hakem yönetir. Bir tanesi orta hakem, 3 tanesi puanlama hakemleridir. Kick Light. Kick Light branşındaki müsabaka adından anlaşılacağı şekilde dengeli tekniklerle icra edilmelidir. Dizden yukarısı bacak bölümüne de low kick teknikleri uygulanır. Orta hakem dövüşçüleri puanlandırmaz ama sadece kurallara uygun dövüştüklerinden emin olur. 3 yan hakem elektronik sistem ile puanlamaları gerçekleştirir. Full Contact. Full Contact, sporcunun rakibini tüm enerjisi ve gücüyle yenmek olduğu bir kickbox disiplinidir. Rakibinin belden yukarısı gövde ve kafaya vurulması gerekir. Sporcu rakibine vuruş yapmak amaçlı her roundda en az 6 tekme atma zorundadır. LOW Kick. Low kick rakibin dizden yukarısı bacak bölümüne de low kick teknikleri uygulanır. Kurallar dahilinde olan full contact kickbox müsabakası olarak tanımlanabilir. K1 Rules. K1 Rules, full contact ve low kick müsabaka teknikleri ile benzerlik gösterir. Ancak, nitelikleri dolayısıyla bazı farklılıkları vardır. Yan hakemler müsaade edilen alanlara isabet eden yumruk tekniklerini diz, ayak ya da diğer tekniklerle eşdeğer değerlendirir. Müzikli form. Müsabık sporcunun istediği müziği seçerek kickbox hareketleri ve akrobasi hareketlerini kullanarak yarışmasıdır. Kickbox kategori ve yaş durumları. Büyükler kategorisi yaş durumu. Bay bayan, 18-40 yaş arası, 41-50 yaş arası ihtiyarlar veteran kategorisi sadece tatemi müsabakaları Dünya Federasyonu WAKO tarafından yapılmakta olup henüz ülkemizde veteran müsabakaları yapılmamaktadır. Gençler yaş durumu. Bay ve bayan, 16-18 yaş arası. Yıldızlar yaş durumu. Bay ve bayan, 13-15 yaş arası. Minikler yaş durumu. Bay ve bayan, 10-12 yaş arası.
Kickboksta kullanılan kuşaklar: beyaz, sarı, yeşil, mavi, turuncu, açık kahve ve koyu kahve.